Şimdi Ersan Ustam. Abi bu bahsettiğim oda bak. Burası tam sekiz metre. Şurası normalde girişiymiş buranın. Şu bizim açtığımız nokta. Bak şöyle burası tavan. Şimdi şu ışık tuttuğum yerden dikkat edersen burada bir oval var zaten. Bak. Işığı iyi takip sen sadece. Bu oval aşağıya kadar iniyor. Şimdi şu noktada, ışığın olduğu noktada ayrıyeten bir tane oda gösteriyor. Yani giriş gösteriyor. Işıkla çizdiğim nokta. Yani bu noktada toplam. Ve oval bu şekilde burada devam ediyor. İçeride de bu şekilde yığıntı var. Toprak yığıntısı var bak. Gördüğün gibi bunlar hep komple doldurulmuş. Şimdi şu bölgede şu ışık tuttuğum noktada ufak bir delik gibi bir yer var. Burası. Bu kapı gibi boşlukta zaten tam ufak şekilde bir çizgi attım ben buraya. Şöyle.
Burası. Ve şimdi burada şu kuzey tarafındaki duvarı. Pardon, doğu tarafındaki duvarı. Bak buradan bunlar çıkmıştı. Hepsi boş. Ve işin enteresan bir boyutu. Benim şurası çok merak, merak ettim. Sanki başka bir duvarın da kemeri gibi duruyor. Şöyle. Şöyle az daha geri göstereyim. Evet, bak şu şekilde. Hani şöyle bir kemer tavan var gibi burada ayrıyeten. Şimdi diğer tarafın derinlik hesabı değişti. Onun için buraya yeniden geldim. Sana ben bir de buradan video atayım dedim de. Abi şimdi yeniden bir daha bakacağız çubukla. Yine ben sana ayrıntısını konuşuruz. Hadi görüşmek üzere.